Aman Çilek, televizyon kaçmıyor ya. Bir işin ucundan da sen tutuversen.
Herkese merhaba.
Hoş geldiniz.
Babam yok mu?
Ev aramaya gitti, daha dönmedi.
Sen de neredeyse bütün evi toplamışsın.
İşte ufak ufak. Çocuklar, ben size bir şey söyleyeyim mi? Babanızı ilk defa bu kadar kararlı görüyorum. Ev bulur bulmaz taşınacak.
Ailevi bir durum. Anlayışınıza teşekkür ederim. Tekrar beklerim.
Gitti Betüş gitti. Baban Perihan'a gitti.
Sonunda olacağı buydu anne. Adamcağız yıllardır seni bekliyor, yüz vermiyorsun. O da o zaman içinde Perihan teyzeyle yakınlaşmış demek ki.
Bana Perihan deme. Bana Perihan deme. Onu bulsam bir kaşık suda boğacağım.
Ay anne lütfen böyle söyleme.
<clears throat> Betüş'cüğüm ben çıkayım, sizi yalnız bırakayım.
Oldu canım. Görüşürüz Suzan.
Görüşürüz. Ah.
Ah, merhaba Suzan Hanım.
Merhaba Sadık Bey. Ay bu arada geçmiş olsun. Betüş başınıza gelenlerden biraz bahsetti de.
Ha, öyle mi? Zamanla atlatacağız Suzan Hanım.
İnşallah. Ev bulabildiniz mi bari?
Aa, buldum buldum. Bizim evin 3 durak ötesinde karşılıklı 2 daire var. Bunlardan birini tutarız herhalde.
Hayırlısı.
Annemin nesi var?
Ay bilmiyorum. Özel konuşuyorlar. Ben de bulaşmayayım dedim. Herhalde rahmetli eşinden bahsediyorlar ki acısı depreşti zar. Size iyi günler.
Aa Sadıkçım, evde görüşelim hayatıma akşama.
Tamam.
Sağ ol canım.
Çocuklar, madem ders çalışmayacaksınız bana biraz yardım edin. Sabahtan beri belim koptu eşya toplamaktan.
Edemeyiz Firuze abla. Biz buradan taşınmak istemiyoruz ki.
Ben açarım.
Ne haber oğlum? Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Evet çocuklar, size çok iyi bir haberim var. 2 tane ev buldum, bunlardan birini seçeceğiz artık, tamam mı?
Ben bakarım Sadık Bey.
Sadık yok. Ha, Sadık.
Umur Bey gene mi siz? Tamam, rahat olsun içiniz. Yarın taşınıyoruz, bir ev bulduk.
Ha, fantastik kozmetikten iş teklifi aldın değil mi? Yalıya taşınıyorsunuz herhalde. Söyle, kaç para teklif ettiler?
Ya ne teklifi ne fantastiği anlayamadım.
O En pahalı makyaj malzemelerini satan firma mı?
Evet kızım. Yani Umur Bey'den iyi olmasınlar ama o şirket tam bir soyguncudur.
Ah Sadık, kabul etmeyeceğini biliyordum. Kabul etmedin değil mi?
Ne diyorsunuz? Bir şey anlamıyorum söylediklerinizden Umur Bey.
Sana iş teklif ettiler, sen de kabul etmedin değil mi?
Hayır etmedim. Yani bana iş mi teklif ettiler? Ne kadar maaş vereceklermiş?
Ay, boş ver onu. Ben sana son aldığım maaşın 2 katını vereceğim. Geri dön.
Hayır.
Tamam. 3 katını. Arzu'yu da kovacağım.
Arzu Hanım'ı mı kovacaksınız?
Evet Sadık. Bugün anladım ki sen benim elim ayağımsın. Sen olmazsan ben biterim. Öyle tuhaf tuhaf bakma Sadık. Ya tamam, 5 katını veriyorum. Ve çocukların önünde senden özür diliyorum Sadık.
İyi teklif.
İyi teklif.
Kabul et baba.
Kabul et baba.
Hatta 10 misli de. Bizi evden çıkartması bana yeter.
Umur Bey, bakın ben sizden öyle ütopik zamlar istemiyorum. Sadece bu yıl yapmadığınız ve yapmak istemediğiniz, almam gereken zamları istiyorum.
Başka?
Sonra Arzu Hanım'ı kovmayın, gönlüm buna razı gelmez. Yeter ki o kadını benden uzak tutun, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı, anlaştık.
Bu arada takdir edeceğiniz kişinin doğru insan olup olmadığına iyice karar verin.
Yaşasın! Bu evden taşınmıyoruz.
Canım babam.
Canlarım benim.
Betüş duyunca çok şaşıracak.
Evet.
Eyvah! İddiayı kaybettim. Tuğçe'nin babasıyla konuşmaya gideceğim.
Çok mutluyum.
Aa, gözlerime inanamıyorum. Ya dün bu adama kızıyorlardı. Şimdi el sıkışıyorlar. Allah Allah. Bunlar ailece garip.
Aa,
Aa, Suzan, erken geldik karıcığım.
ha, öyle yaptım. Ne yapıyorsun?
Siparişlere bakıyordum.
Öyle mi? Yalancı seni. Ay rahat ol, rahat ol. Kızmayacağım hayatım. Al şu dürbününü. Doya doya bak bakayım. Daya gözüne. Bak bakayım şöyle perilerine bir. Bak bak. Zira yarından sonra bu hiçbir işe yaramayacak Avni.
Neden?
Sıkı dur. Betüş Hanımlar taşınıyorlar.
Nereye taşınıyorlar?
3 durak ötede bir tane ev bulmuşlar. Oraya taşınıyorlar. Ha üzülme hayatım. Karşı daireleri boşmuş. Oraya da biz geçeriz. E seni en sevdiğin hobinden mahrum bırakacak değilim ya.
Ciddi misin Suzan? Ne kadar düşüncelisin. Bak ne yapalım biliyor musun? Yarın sabah gidelim, öbür daireyi biz tutalım. Akşama kalmaz taşınırız.
Ay canım benim. Bak bakayım suratıma hiç böyle ciddiymişim gibi ifade var mı? Ha?
Ne yani, öbür daire boş değil mi yani?
Sen benimle dalga mı geçiyorsun be?
Suzan, ama sen benimle dalga geçiyorsun. Sen boş dedin bana Suzan, bir saniye. Şimdi ben dedim ki başka bir daireye gitmek.
Bunu kaç paraya almıştın?
Yani onu biraz ucuza almadım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.